Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün konserve menemen yaptım. Çok güzel oldu. Domateslerimi hepsi kabukları soydum. Robottan geçirdim, süzgeçten geçirdim. 2 kilo yakında salça böyle çıktı. Çok güzel oldu. Allah iyi günlerde yemeği de nasip etsin inşallah. Yapımına geçelim. Ben domatesimi hepsi yıkadım. Ben 30 kilo domates aldım. Bunları yıkadım, diğerleri daha duruyor. Bunları hepsi soyacağım şimdi. Ben menemen yapacağım bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi soyup hazırlayacağım şimdi. Ben şimdi domatesimi doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tarafta kızım yardım ediyor, soyuyor. Ben de doğrayacağım. Sağ olsun, bu hafta geldi, hiç oturmadı. Temizlikten şimdi yardım ediyor, menemen yapacağız. Ben hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Domatesimi doğradım. Şimdi iki tencere tüpe koydum. Daha var. Hepsi böyle kaynatacağım şimdi. Bir tencere de burada koydum tüpe. Kaynamaya bırakıyorum. Menemenim yeterlidir. Bir kaşık böyle kaya tozu ekleyelim. Tozum yeterlidir. Biraz biber doğradım. Ekleyelim. Biberimi içinde kaynatmayacağım. Bu yeterlidir. Böyle dolduracağım şimdi sıcak sıcak.
Böyle dolduracağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi böyle hazırlayacağım. Şimdi dolduracağım. Domatesimi hepsi soydum. Kabukları yazıktır. Sakın ziyan etmeyin. Bunu şimdi hepsi seçtim. Şimdi robota atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hepsi robottan geçirdim. Robottan geçirdim. Şimdi hepsi süzgeçten böyle geçireceğim. Hepsi geçireceğim şimdi süzgeçten. Hepsi böyle doldurdum, çevirdim, soğumaya bırakıyorum şimdi. Hepsi süzgeçten geçirdim. Bir tencere böyle çıktı. Ben böyle bunu kaynatacağım. Menemeni böyle bir gece beklettim. Soğudu. Ben bunları şimdi hepsi dolaba alacağım. Buzdolabı değil, normal gıda dolabına alacağım. Dün o kabukları da hepsi robottan geçirmiştim, süzgeçten geçirdim. Bunu 3 saat bile kaynattım. Bir kaşık kaya tuzu ekledim. Yarım bardak sıvı yağ ekledim. 2 kilo yakında böyle salçam çıktı. Salçam da çok güzel oldu. Sakın kabukları ziyan etmeyin. Allah iyi günlerde yemeği de nasip etsin inşallah. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.